Evet, başladık.
Evet, hepinize selamlar, saygılar kıymetli misafirlerimiz. Özellikle bugün çok önemli bir noktadan sizlere sesleniyoruz. Yanımızda buranın kime ait olduğunu ve nasıl kurulduğunu anlatacak abimiz var. Öncelikle misafirlerimizi bir tanıyalım. DOSAB'da yetkili abimiz İbrahim Bey ile başlayalım.
DOSAB Bölge Müdürlüğü'nden İbrahim. Burası Kaplanlar Soğutma Genel Başkanı Ertuğrul Kaplan'ın müzesi diyelim. Burada kendine ait özel hayvanlar diyelim o tabirle vardır. Burası çok değerli bir yerimizdir. Sizler de tabii ki videoda görmek istersiniz.
Evet, ben öncelikle diğer arkadaşlarımızı da tanıyalım.
Burası.
Sonra tek tek tanıyalım hayvanlarımızı da.
Hocam buyurun siz olarak.
Önce misafirlerimizi tanıyalım.
İlyas, merhaba. Bugün biz buraya Bursa Valiliği Osman Gazi Kaymakamlığı denetim ekibi olarak geldik. Ben asli görevim öğretmen. Hepinize merhabalar.
Evet hocam.
İsmim Fatih Yiğit. Yine Osman Gazi Müftülüğü'nde İmam Hatip olarak görev yapmaktayım. Hepinize saygılar.
Evet, şimdi sözü biz tekrar İbrahim abimize bırakacağız.
Biz asıl şeye bırakmamız lazım.
Rejiye bırakalım diyorsun.
Tabii ki biz onu bırakırsak o daha iyi biliyor.
Evet. Söz sende hocam. Senden beraber hem gezelim hem neler var burada. Sen de arkadan net bir şekilde konuş ki bizi duyanlar, izleyenler görsünler bu kadar. Ben ilk defa gördüm bu kadar hayvanın bir arada olduğunu. Evet, söz sizde hocam. Hem gezelim hem anlat bize bunları.
Burası Ramazan Ertuğrul Kaplan'ın Yaban Hayvan Müzesi. Kendi avlarını burada böyle vurduktan sonra içlerini doldurup dondurup sergilediği herkese açık bir yer.
Dişe bak abi.
Şunun güzelliğine baksana.
Tavus kuşuna bak ya.
Evet, şunun güzelliğine bak.
Değil mi? Harika.
Bunlar tamamen Ertuğrul Bey'in vurmuş olduğu.
Hepsi
Hepsi Ertuğrul Bey'in.
bir zaman canlıydı ve şu anda evet.
Evet, Ertuğrul Bey'in avladığı hayvanlar.
İbrahim abi geri planda kalalım da şeyde tam net çıksın.
Evet.
Bu hayvanlara bak ya.
Aynen.
Bu ne mesela?
Geyik.
Geyik, ala geyik herhalde.
Bunlar hep yurt dışının hayvanları. Türkiye'den var birkaç tane. Şöyle yavaş yavaş ilerleyelim, göstereyim Türkiye'de olanları.
Adlarını da söylesene, bunu hızlı hızlı geçelim. Şeye, domuza bak.
Yaban domuzu. Bunlar evet.
Kameradan görse şimdi izleyenler görsün.
Bak Ertuğrul Bey de bu.
Evet.
Şunlar.
Ertuğrul Bey aynı zamanda hayvanları nasıl vurduğunu da göstermiş yani.
Ertuğrul Bey şeyde kendisinin aslanı nasıl vurduğunu, kaç gün takip ettiğini, hayvanı 4 gün takip ediyor. 4 gün sonra hayvanı yakalıyorlar.
Burada aslan, evet bak bu aslan.
Bu mu? Heh. 4 gün sonra yakalıyorlar.
Bunların parasının bedelini verip de
Evet.
Tabii ki.
vuruyorlar değil mi?
Evet.
Duygu.
Özel izinlerle.
Tabii ki.
Evet, bunlar çok nadide hayvanlar.
Görüyor musun? Ha? O kadar şey de değil. Hani genç de değil.
Hakikaten yani 60, 65, 70.
67 yaşında.
Bu da bizim her zaman gördüğümüz şey değil mi?
Aslanın avladığı manda.
Mandala, bufalo bu ya.
Bufalo. Evet.
Bufalo.
Bizde manda diyoruz ama orada bufalo.
Evet.
Evet, hayvanlara bak ya. Rengarenk. Çok değişik ya. Şunun boynuzları bile acayip.
Tepede iki tane anakonda yılanının.
Oo, bu kadar dekor gibi gözüküyor yılan.
Aynen.
Hiç söylenmese farkında değiliz ha.
Yani burası tamamen bir hazine.
Ara sıra Ertuğrul Bey'i de alalım ki.
Evet, Ertuğrul Bey çok nadide eserini bizlere kapısını açtı ve biz de burada izleme keyfini yaşıyoruz. Size de izlettirmenin mutluluğunu yaşıyoruz şu an için. Küçük domuz yavrusu yanında düğmeli domuz.
Düğmeli domuz diyorlar.
Bu da timsah. Al sana Bursaspor işte bak.
Hiç değil mi?
Bir de bunlar da var.
Şu stadın kapısına yerleştirelim de var, tamamlansın stadı.
<laughs>
Stada timsahtan ziyade ruh lazım, ruh.
Değil mi?
Top oynayacak ruh lazım.
Evet.
Görüyorsun doğal bir dağ keçisi değil mi?
Evet.
Evet, doğal bir dağ keçisi. Gördüğünüz gibi altı zemini falan da tam ona uyarlanmış, yapılmış. Burada yani paha biçilmez bir şey var. Ve gördüğünüz gibi Ormanlar Kralı Aslan'la birlikteyiz. Şöyle bakın yeleleri falan. Orijinal aslan bir an ısıracak gibi korkuyor insan ya. Şuna bak ya. Oo. Ulan bu dişler bu çeneye girdi mi kurtulabilir misin ya? Bir salladı mı şöyle koparıp veriyor.
Bak neyin üstüne basıyor, bak neyin üstüne basıyor.
Aa, üstüne altında bir de ceylanı almış.
Tabii ki dekoru görüyor musun?
Vay vay vay. Kobra falan var burada. Bu bütün hayvanları... Ana, zürafa da var.
Evet.
Bak bu da avlayacak bunu. Ne bu? Vaşak mı? Vaşak herhalde.
Evet.
Vaşak bu kadar büyük değildi de. Kurtlar kavga ediyorlar. Ceylanlar, zebralar. Nereye baksan bin bir türlü şey var. Ayıya bak. Hocam bir ayıyı gösterelim şöyle. Hani derler ya ayı oğlu ayı diye, al sana ayı.
Ve biraz küçültülmüş de olsa, minimize edilmiş olsa zürafa. Bunların hepsi gerçek. Zamanında yaşayan, doğada. Evet, ayı.
Bak burada da var.
Cebindeki su bile şey ya.
<laughs>
Bir tane de postu yere serilmiş ayı.
İleride.
Boz ayı bu da. Pençelere bak.
Bence şu yazıyı da çekersen hani en azından yanlış anlaşılmasın.
Evet.
Burada çünkü şurada yazı var ya. Bu yazının çok önemlidir bence bu yazı.
Evet, o yazıyı da gösterelim. Biraz tutalım yazıyı da, uzun tutalım da hocam.
Tabii.
Ne diyor? Hocam okuyalım yazıyı. Müzenin amacı.
Ben okuyorum. Yaban hayatını korumak, sürdürülmesi için yaban varlıkları ve yaban yaşamına ilişkin olguları çarpıcı biçimde anlatmak. Biyolojik çeşitliliğin sürdürülmesi için yaban yaşam alanlarını korunması ve yeni alanların yaban hayatına kazandırılmasına ilişkin çalışmalara destek vermek. Kent yaşamının sınırları içinde hapsolmuş yaban hayatını tanıma şansı bulamayan geleceğin karar vericileri, çocuklarımızın, gençlerimizi yaban hayatıyla tanıştırmak, yaban hayatını sevdirmek ve bu yolla yaban yaşamının korunarak doğru yönetilmesi ve sürdürülebilirliğini sağlamak. Bu doğrultuda ekosistemdeki her bir varlığın zincirin halkaları gibi birbirine bağlı olduğunu ve küçük bir halkanın eksikliğinin dahi tüm zinciri olumsuz etkilediğini ve uzun vadede insan yaşamını dahil küresel ekonomisini topyekün tehdit edebileceğine dikkat çekmek, yaban hayatı konusunda araştırmalar yapan akademik çevrelere veri sağlamanın yanı sıra akademik çevreler, sivil toplum kuruluşları ve kamu kurumlarınca yaban hayatı konusunda yapılan araştırma ve çalışmaların kamuoyu ile etkin bir şekilde buluşmasına ev sahipliği yapmaktır.
Biz Ertuğrul Kaptan'a çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz size.
Aynı zamanda size.
Biz de teşekkür ederiz sizlere.
Yani önemli bir yer hakikaten, gördüğünüz gibi balıktan, yani havada, karada, denizde, her yerde uçanı kaçanı Ertuğrul Bey avlamış, müze olarak buraya
Evet.
Bu değerlere sahip çıktığından dolayı Ertuğrul Bey'e çok çok teşekkür ederiz.
getirmiş.
Çünkü biz hayatımız boyunca bu hayvanları bu şekilde görme imkanımız yoktur. Fakat Ertuğrul Bey'in sayesinde biz bunlara sahip olduk. Çok teşekkür ederiz Ertuğrul Bey'e.
Aynen. Lambaya bak, lambaya. Lamba bile karaca geyik boynuzlarından özel dizayn yapılmış. Öbür tarafta yine keçi boynuzları var.
Evet.
Dekor olarak ne yılanıydı o? Boğa yılanı mı?
Anakonda.
Anakonda yılanı, yaklaşık bir 8-10 metrelik bir yarım metre genişliğinde bir deri var.
Altında bulunduğumuz kaplan var. Üstünden geçiyoruz. Tam arkanda hocam, arkanda, arkanda bastığın yer kaplan. Kaplanın üstündeyiz şu anda, kaplan derisinin. Yani çok nadide bir eser.
Yani böyle. Evet.
Evet. Bir de şurada toplu bir fotoğraf çekinelim. Evet, bu nadide eseri bizler sizler için belgeledik. Arkadaşımıza teşekkür ederiz. Ertuğrul Bey'e ayrıca teşekkür ederiz. Bir hayvansever olarak, avcı olarak, av sporlarını sevenler olarak sizlere de izletilmenin keyfini yaşadık. Bizi izlemeye devam edin. Sporla kalın, hoşça kalın.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ettik.
Fotoğraf da çekeyim isterseniz.